İyi akşamlar. Giresun Adliyesi'nde karşılaştığım hukuksuzluklarla ilgili konuları video çekimleri yoluyla gündeme getirmeye devam edeceğim. Sadece Giresun Adliyesi'nde karşılaştıklarımızla ilgili değil, Yargıtay'da, ondan sonra Adalet Bakanlığı'nda, İdare Mahkemelerinde, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda karşılaşmış olduğumuz hukukla izah edilmesi olmakla olmayan durumları da yine somut belgelerle birlikte konuşacağız. Ben yıllardır bu meselelerle uğraşıyorum. Ama adeta kör, sağır, duymaz, hukuktan habersiz bir mekanizmayla mücadele ediyorsunuz. Başka birileri olsaydı eğer bu mekanizma karşısında illallah der, pes eder, kabuğuna şeyleri çekilirdi. Çünkü bu maliyetli bir şey aynı zamanda. Yorucu bir şey. Ancak birilerinin de uğraşması gerekiyor. Uğraşacağız ve neticede yargı erkinin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlama yolunda biz de katkıda bulunacağız. Şimdi Giresun Adliyesi'nde karşılaştığım hukuksuzluklardan birisiyle ilgili şey etmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Ben Ekim 2015'te Giresun Aile Mahkemesi'nde özel hukukla ilgili bir dava süreciyle karşılaştım. Bununla birlikte esasında adliye ile tanışma olanağına ulaştım. Bu Giresun Aile Mahkemesi'ndeki süreç içerisinde envai çeşit hukukla izah edilmesi olmakla olmayan işlem ve kararlarla karşılaştık. Yani dersiniz ki karşınızdaki hukukun hesine de mi bilmiyor? Dosyadaki bilgi ve belgelere hiç mi bakmıyor? Yani bu şey değil, bu hukukla ilgili bir şey değil, bu başka bir şey diye düşünmeye başlıyor. Yani bunun için hukukçu olmak da yetmiyor, gerekmiyor. Normal zekalı bir insan, hatta geri zekalı bir insanın bile kavrayabileceği derece netlikle abuk sabuk şeylerle karşılaşıyor. Tabii bu abuk sabuk şeyler size zarar veriyor. Çocuklarınıza zarar veriyor. Ciddi zararlar veriyor üstelik. Bunu nasıl şey ettik? Yani bu bir anormal durum olduğunu gördük. Baş edemiyorsunuz yani karşınızda şey var, resmi mekanizmalar var, savcısı var, hakimi var, yani oluşturulan bir takım belgeler var vesaire ve inanılmaz şeyler. Bunun üzerine o dönem bu konuları paylaştığım arkadaşlar, işte tanıdıklar dediler ki hoca dediler bu normal değil, bu işte bir iş var. Birisi dedi ki hoca dedi ben bir şey diyeyim araştırayım falan dedi. Yüzde görüşmeler, konuşmalarımız da oldu. Ama bunun yanında telefon görüşmelerimiz de oldu. Örneğin 31 Ekim 2016'da bir telefon görüşmesi yapmışız. O telefon görüşmesinde ki konuşmamızı ben size şey etmek istiyorum, aktarmak istiyorum. Gözlüğümü çıkarmam lazım. Okuyarak aktaracağım. Görüşmemiz şu şekilde. Görüştüm ben meseleyi. Onun kocasıyla da görüştüm. Kocası dediği Giresun Adliyesi'nde bir savcı o dönem. Aile Mahkemesi'nin hakimesinin de eşi. Yani Aile Mahkemesi'nin hakimesinin eşiyle görüşmüş. Öbür çocukla da görüştüm. Öbür çocuk dediği de yine Giresun Adliyesi'nde görev yapan bir savcı. Doğru düzgün Türkçe konuşamadığını söylemekle yetineyim. Hakkımda açılan hukuksuz bir ceza davasına ilişkili olarak da yine bana daha sonra da aktarılan soruyorlar. Yani hocaya niye böyle bir dava açtın? Abi diyor işte öyle talimat verdiler. Yani gerçektir değildir bilmiyorum. Ben söyleyenin yalancısıyım. Ondan sonra beni 4-5 yıl oyaladılar. Ondan sonra bu ceza davalarıyla düşme, beraat. Halbuki hepsinin düşme olması gerekiyor. Hatta soruşturma koşulları yok bunların. Bunlar böyle. O çocuklarla görüştüm. Aile mahkemesinin hakimesinin dolu olduğunu söylüyor. Yani ismini de vererek dolu diyor. Ben mahkemede ifade alırken bile çok yönlendirmeye çalıştı tanıkları. Yok işte şey değil, çocuğun hayal gücü yüksektir değil mi? Çocuk yapar değil mi? Yönlendirme yapıyor yani diye cevap veriliyor. Tabii canım bariz diye yanıt veriyorum. Tamam, o yönlendirme yapmasının sebebini sana demiştim. O yukarıdan, o R.P. denilen adam.
Yani bu ismi de ben ilgili birimlere şey ettim, bildirdim. Hakkında basında televizyon programlarına katıldığı zamanlardaki konuşmalarını, video kayıtlarını vesaire de verdim. Emekli bir başsavcı. 15 Temmuz öncesinde televizyon programlarına çıkıp Balyoz Ergenekon davalarını şeyden savunan, ondan sonra da mecliste etkili bir göreve getirilen isimler şey ediliyor, bahsediliyor. Bu arada bu isim hakkımda yargı çetesinin lideri olduğu şeklinde bir paylaşım yaptığımdan şeyle bahisle hakkında şikayetçi oluyor ve ben daha talimatla ifademi şey etmeden gitmeden 3 gün öncesinde İstanbul Anadolu şeyde Cumhuriyet Başsavcılığında bir savcı iftira attığım gerekçesiyle iddianame hazırlıyor ve ceza davası açıyorlar. Aksine ben diyorum ki elimdeki bilgi belgelere göre şey yapılması gerekir. Bu şahsın müdahale ettiğine dair şeyler var. Bana verilen bilgiler var, duyumlar var. Dosya bilgi belgeleri buna işaret ediyor. Hakkında soruşturma, adli yargıyı etkilemeye teşebbüsten, hatta etkilemekten soruşturma yapılması talebinde bulunuyorum diyorum. Hiç bunu sallayan yok. Yargı çetesinin lideri demişim şeye, beyefendiye. Ki öyle bir paylaşımım da yok. Bana verilen bilgilere göre şu kişinin şeyle devreye girmesiyle bir yargı çetesiyle karşılaştığım ifadesini kullanmışım. Bununla ilgili bir ceza davası şeyler açtılar. İstanbul 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam ediyor. Ondan sonra ne demişiz? Ne demişler? Mesela Bucaklılar, Çaykaralılar, Oflular gibi Türkiye'de çok geniş bir yelpazede güçleri olan bir bölgedir Bucak bölgesi. Bucak denilen de Burdur'un Bucak ilçesi. Dolayısıyla o R nokta P nokta üzerinden safsaklamanın olabileceğini de düşünüyorum. Böyle de söylediler zaten. Ben cevap veriyorum. O söyleyenler şey mi, buradakiler mi, yoksa başka bir yer mi? Yani Giresun savcılığından birileri mi söylediler, yoksa başka bir yer mi? <clears throat> Bana verilen şey cevapta yok yok başka bir kanaldan. Onu başsavcıya söylesen de bir şey aşamazsın. Başsavcıya isim vermeden dersin. Yani Hakime Hanım'ın üzerinde birazcık siyasi baskı var. Bu olayı aksatıyor. Açık açık da söyle. Ben biliyorum. Bucaklılar bu konularda etkilidirler Türkiye'de. Kendi bölgeleriyle ilgili, yani bu tamamen yargının dışında birilerinin ne diyeyim gücüyle ilgili bir konu olduğu için seni üzüyorlar diyor. Yine konuşmalarda kendisini şeyle Hocayla uğraşmayın, hoca bilgili adam. Neyin ne olduğunu bilir. Başınıza iş alırsınız vesaire dediğini de yine şey edilmişti, aktarılmıştı. Yine hoca işte şey demiyorlar, bunlar da eli kolu bağlı kalmış falan. O da işte bu şahsın karşısına başka birilerini çıkarsın şeklinde aktarımlarda şey etmişti, olmuştu. Ben ne uğraşacağım? Yani ben kiminle çıkarıp da uğraşacağım? Gerçekten de denildiği gibi hatta ağzında kuş tutsanız Yargıtay'a kadar bu işin şeyinden üstesinden gelemezsiniz tür şeyler de aktarıldı. Gerçekten de üstesinden gelemedik. Ama bizi yıldıramadılar. Baskılayamadılar. Yani baskılamaya çalıştılar da baskılayamadılar. Biz şeyimizde işte hukuk bilgimizi şey ederek, arttırarak ki gerçekten de yani anayasadan başlayarak tüm mevzuatı, CMK'sını, HMK'sını, İYK'unu ne varsa hepsini şey ettik. Yani işte öğrendik. Pratiğini de gördük. Şeylerde işte bir takım şikayetlerde bulunarak, davalar açarak hemen hemen işte bir ahtapot kolu haline dönüştü. Hepsini takip ettik. Uğraştık, uğraşıyoruz ve nasıl bir yargı erkiyle karşı karşıya olduğumuz, yargı mekanizmasıyla karşı karşıya olduğumuzda bu süreç içerisinde yaşamış olduk. Yine HSK'ya şikayetlerde bulundum. Yaklaşık 20 civarında şikayetlerde bulunduk. HSK'da yaprak kıpırdatamadık. Haklıyız. Soruşturması gerekiyor. Hani hemen yani mesela bir kamu kurumunda olduğunuz zaman mevzuata aykırı bir vaziyet ortaya çıktığında, hakkınızda şikayet bulunduğunda, yani bir somut bir şeye dayandırılarak bir şikayet bulunduğunda anında işlem yapılır, işte inceleme yapılır, ona göre bir değerlendirme yapılır vesaire. Ancak HSK'ya her türlü bilgi belgeyi sunduk, kararları sunduk. Sahte oluşturulan yani envai çeşit şey var, belge var. UYAP girişlerinde silsile halinde hani tırnak içerisinde hatalı girişler vesaire şey edelim diyelim. İzah edilemeyecek envai çeşit hukuksuzluk vaziyeti var. Bunların hiçbirisinde bana mısın demediler. Bilenler, şikayette bulunmuş olanlar bilirler HSK'ya. Şikayet ediyorsunuz. Arkasından şey geliyor. Nedir o? İnceleme işleme konulmamıştır. 10 gün içerisinde yeniden inceleme talebinde bulunabilirsiniz. Yeniden inceleme talebinde bulunuyorsunuz. Ondan sonra yine bir cevap birinci dairenin şu kararıyla falan işleme konulmamıştır.
HSK Genel Kurulu itirazda bulunabilirsiniz. İtirazda bulunuyorsunuz. Yine ona da kesin olarak red cevabı veriyorlar. Bilgi belge istiyorsunuz, vermiyorlar. İki tane itiraz bilgi belge talebinde bulundum. Reddettiler. İdare mahkemesine dava açtım. İki tane aynı konuda. Devam ettiler bilgi belge vermemeye. Kazandım. HSK hakim şeye götürdü, işte istinafa götürdü. İstinafta reddedildi, kesinleşti. Kesinleşmiş olmasına rağmen bilgi belgeleri vermiyorlar. Tazminat davaları açtım birkaç tane. Bu hakimin hukuki sorumluluğundan kaynaklı olarak. İki dosyaya HSK'daki işte şikayette bulunduğum kişilerle ilgili kararları gönderdiler. O kararlarda baktığımız zaman şunu gördük. Şikayet üzerine alınan karar dilekçenizden bir bölümü almışlar, kopyalamışlar. Ondan sonra işleme konmaması karar vermişler. Yeniden inceleme talebinde bulunmuşuz. Başlığı değiştirmişler. Aynısını kopyalamışlar. Aynı şey. Ondan sonra itiraz dilekçesi vermişsiniz. Yine aynı metni dilekçenizden bir bölümü kopyalamış, yapıştırmışlar. İşleme konmaması, itirazda da yine işleme konmaması şeklinde karar vermiş geçmişler. Ne bir araştırma, ne bir inceleme, ne bir belge toplama. Hiçbirisi yok. Hiçbirisi yok. Bunun adı şeydir, yani bu adı başka bir şeydir. Bu görevi kötüye kullanmadır. Gereğini yapmamaktır. Şikayet hakkında soruşturma yapılması gereken hakim ve savcıları korumaktır. Bunun Türkçesi böyle bir şeydir. Biz bunu da şey ettik, fark ettik. Yine şunu da söyleyeyim. Yani örneğin HSK'dan bir tetkik hakimi benimle şey etti, görüştü. Yani şey olarak, yani gayri resmi olarak şey etti, görüştü diyeyim. Dedi ki hocam sen son derece haklısınız. İşlem yapılması gerekiyor. Soruşturma yapılması gerekiyor. Ancak HSK üyesine şey diyoruz, götürüyoruz dosyayı. Soruşturma yapılması gerekir diyoruz. Ancak şey diyor, işlemden koymayın diyor, işlemden kaldırın diyorlar. Akabinde biz yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Vaziyet budur. Peyderpey karşılaştığım Giresun Adliyesi'nde, ondan sonra HSK'da, ondan sonra idare mahkemelerinde, Yargıtay'da, ki ilk derece mahkemesi sıfatıyla açtığımız şeyler var, tazminat davaları vesaire var. Oradaki durumda şeylerden farklı değil. Yani başka mercilerdeki işleyişten çok farklı değil. Yani öyle bir şey var, bir mekanizmayla karşı karşıya kaldığınızı hissediyorsunuz. Bu mekanizmanın düzeltilmesi gerekir. Yargı erkinin sağlıklı bir şekilde işlemesi gerekir. Ben şunun da şeyin farkına vardım. Gerçekten de yargı mekanizması içerisinde, yani Yargıtay'da da, ondan sonra HSK'da da, Adalet Bakanlığı'nda da, mahkemelerde de, savcılıklarda da gerçekten işini doğru düzgün yapmak isteyen, yapan Cumhuriyet savcıları ve Cumhuriyet hakimleri var.
Bunun dışında görevinin gereğini yapmayan farklı şeylerde, farklı saitlerde hareket ederek dosyaları safsaklayan, hukuka aykırı işlem ve kararlar verenler de var. Bunların yargı şeyinden, mekanizmasından ayıklanması gerekir. Bunun mağduriyetini ben yaşadım. Benimle de değil sadece benim çocuklarım da bu mağduriyeti yaşadılar. Ben bu şeyi, uğraşları devam ettireceğim. Ve buradan herkese şey diyorum, bir taraftan da seslenmek şey derim isterim. Bu mücadele, bu uğraşlar bireysel uğraşlar şeklinde kalmamalıdır. Herkes, hoca bu konuda haklıdır, bir bildiği vardır, belgelendirmiştir. Hocanın yanında yer alması gerekir düşüncesini paylaşmalıdırlar diye şey diyorum, düşünüyorum. Bu konularda eğer HSK gereğini şey derse yaparsa, Adalet Bakanlığı'nın gereğini yaparsa, Yargıtay Birinci Başkanlığı gereğini yaparsa, zamanlıca yaparlarsa eminim ki yargı mekanizması içerisindeki çürük elmaları ayıklamak olanaklı hale gelebilecektir. Herkese iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Bu YouTube kanalına abone olmak şey derseniz, isterseniz bu da beni memnun eder. Önümüzdeki günlerde peyderpey bu tür paylaşımlara devam edeceğimi şey ederek, ifade ederek bu videoyu da şey diyorum, sonlandırıyorum. Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum.